Buyurun efendim.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim bu saatte kabul ettiğiniz için.
Estağfurullah. Önemli dedin.
Uzun zamandır anlatacağım şeyleri düşünüyordum. Malumunuz. Terör meselesine bir şekilde müdahil olmak istedim. Ama müsaade edilmedi.
Müsaade edilmedi değil. Demek ki şartlar oluşmadı. Müdahil olmak istediğin konu, 23 yıldır bu toprakların uğraştığı en önemli konu. Fikrimce 23 yıl süren bu sorun, yarın bitirilse, bunun en doğru analizini yapmak en az bu kadar zaman alır.
Benim davamdan vazgeçmeye niyetim yok. Ben bu vatana hizmet etmek için yetiştirildim.
Ona şüphemiz yok. Sen ve kurumun Kamu Güvenliği Teşkilatı bu vatana hizmet ettiniz ve etmeye de devam edeceksiniz. Bu ülkenin 23 yıldır terörle boğuşmasının sebebini biliyorsun. Biz sadece 3-5 çapulcuyla mücadele etmiyoruz. Mücadelemiz terörü doğuranlar, teröre destek verenler, terörden nemalananlar ve bu ülkeyi güçsüz bırakmak isteyenlerle.
Ben bu mücadelenin içinde yer almak istiyorum. Terörle değil, arkasındakilerle. Teröristle değil, onu doğuran, besleyen ve kullananlarla.
Sonuna kadar yanındayım. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ülkeler eskiden ordularla, askerlerle işgal edilirdi. Bugün durum farklı. Kalabalık, hantal ve düşmanlık uyandırıcı ve çok ama çok pahalı orduların yerini yatırımcılar aldı. Yatırımcılarla bir ülkenin içine kadar girersin. Tek tek bütün kaynaklarını ele geçirirsin. Adın işgalci değil, kurtarıcı olur. Son 20 yılda cereyan eden bütün toplumsal olay, suikast ve önemli faili meçhul cinayetleri inceledim. Her biri bu ülkede bir şeylerin seyrini değiştirdi. Geçtiğimiz ay bu zincire yeni bir halka daha eklendi. Çağrı Toros. Benim araştırdığım kadarıyla dürüst, temiz, bu ülkenin çıkarlarını gözeten bir iş adamıydı.
Onu kim, hangi çıkarları için öldürttü?
Araştırıyoruz.
Eminim araştırıyorsunuz ama bu süreçte bu cinayetin sadece bir örgüt tarafından işleniyor olmasını kimse bana anlatamaz. Cumhurbaşkanlığı seçimi, genel seçimler, Avrupa Birliği süreci, ihaleler, yanı başımızdaki Irak-İran krizini hiçe sayabilir miyiz? Hayır.
Tabii ki Türkiye'yi karıştırmak istiyorlar. Ama ben sana şu şuna hazırlıyor, bu bunun için öldürttü diyebilecek durumda değilim.
Bu suikastı araştırmamı KGT'nin görev alanında değerlendirmenizi istiyorum.
Kurum senin, görev senin.
Tetikçiyi sorgulamak istiyorum.
İşte o senin görev alanında değil.
Sizin görev alanınızda. Ve bana bunu sağlayabilirsiniz.
İmkansız.
Çok önemli. Sadece yarım saat istiyorum.
Polat Alemdar, adam cezaevinde. Seni hangi sıfatla içeri sokayım da tetikçiyi sorgulatayım?
Ben ona gidemiyorsam o bana gelir.
Ayarlarım. Sadece 10 dakikan olacak. Eğer bu ortaya çıkarsa ya da yakalanırsanız bir şekilde, seni de tanımıyorum, sana yardımcı olacak çocukları da.
Tamam. Razıyım. Teşekkür ederim.